Normalizasyon kuralları. Normalizasyon nedir? Normalizasyonun iki temel amacı vardır. Veri tabanında veri tekrarlılığını ortadan kaldırmak ve veri tutarlılığını yani doğruluğunu arttırmak. Normalizasyon yapılırken uyulması gereken kuralların her birine normal form adı verilir. Normalizasyon altı kademeden oluşur. Eğer bu kademelerden üçü yapılmışsa tablomuz normalizasyon kurallarına uygun denmektedir. Normal formlar normalizasyon seviyeleri olarak da tanımlanabilir. Bu seviyeler gereksiz veri tekrarlarını ne derecede engellediğini ve tutarlılığını ne kadar sağladığına bağlı olarak derecelendirilir. Seviye yükseldikçe veri tutarlılığı artar, veri tekrarı da düşer. Normalizasyon seviyeleri bir N F, iki N F, üç N F, B C N F, dört N F ve yukarı doğru devam eder. Daha yukarı normalizasyon seviyeleri çok nadiren kullanılır çünkü çoğu zaman uygulanması mümkün olmayabilir. Eğer bu ilk üç seviye ihlal edilirse kayıt güncelleme, kayıt silme ve kayıt bulmada da zorluk çekilir. bir N F ile başlayalım. bir N F'te aynı tablo içinde tekrarlayan kolonlar olmamalı. Her kolonda sadece bir değer bulunmalı. Bir alan içerisindeki bilgi özel karakterlerle ayrılarak tutulmamalı. Her satır bir eşsiz anahtarlarla tanımlanmalıdır. Peki bu eşsiz anahtar ne? Eşsiz anahtar tablodaki satırları tanımlamak için kullanılır ve bir tabloda yalnızca bir tane eşsiz anahtar bulunabilir. Birkaç tane daha kavramımız var. Bunlar aday anahtar ve yabancı anahtar. Aday anahtar bir ya da daha fazla kolondan meydana gelir. Tablonun her bir veri satırını eşsiz olarak tanımlar. Başka bir deyişle tabloda kaç satır olursa olsun bu kombinasyonu bulunduran birden fazla satır asla olamaz. Yabancı anahtar ise başka bir tablonun eşsiz anahtarının bir diğer tablo içerisinde yer almasıdır. Çoğunlukla bir ana tablo ile alt tablonun ilişkilendirilmesinde kullanılır. Gelelim bir N F örneğimize. Ana tablomuza baktığımızda bir tane teknik destek firmasının çalışanları, onları gidecekleri yere götüren servis şoförleri, bunların kullandıkları araç ve gidecekleri semtler bulunsun. Mesela şoför Ahmet, çalışan Ali'yi Toyota araçla Levent, Etiler ve Ulus semtlerindeki destek çağrılarına götürsün. Ana tablomuza bir de I D'yi ekledim. Bu da bizim eşsiz anahtarımız oluyor. Eşsiz anahtar ne için kullanılıyordu? Tablodaki satırları tanımlamak için. Burada da her satırı tanımlama ve ileriki seviyelerde tablo ayırdığımızda eşsiz anahtar yardımıyla tablo arası ilişkiyi kuralım diye eşsiz anahtarı ekledim. Şimdi bir N F örneğimize bakalım. Ana tablomuzda bir tane teknik destek firmasının çalışanları, onları gidecekleri yere götüren servis şoförleri, bunların kullandıkları araç ve gidecekleri semtler bulunsun. Mesela şoför Ahmet, çalışan Ali'yi Toyota araçla Levent, Etiler ve Ulus semtlerindeki destek çağrılarına götürsün. Ana tabloya bir de I D ekledim. Bu da bizim eşsiz anahtarımız oluyor. Eşsiz anahtar ne için kullanılıyordu? Tablodaki satırları tanımlamak için. Burada da her satırı tanımlama ve ileriki seviyelerde tablo ayırdığımızda eşsiz anahtar yardımıyla tablo arası ilişkiyi kuralım diye eşsiz anahtar ekledik.
iki N F ile devam edelim. iki N F'de tablo bir N F'e uygun olmalıdır. Her satır eşsiz bir anahtarlarla tanımlanmalıdır. Herhangi bir veri alt kümesi birden çok satırda tekrarlanmamalı. Bu tür veri alt kümeleri için de yeni tablolar oluşturulmalıdır. Ana tablo ile yeni tablo arasında dış anahtarlar, yani yabancı anahtar kullanılarak ilişkiler tanımlanmalıdır. iki N F örneğimize geçmeden önce ana tablomuza tekrar dönelim. Burada bir şey fark ediyorum. Çalışan ve soyad kombinasyonuna baktığımda çok fazla tekrarlandığını görüyorum. Bu da eşsiz anahtarı verimli bir şekilde bağlayamadığımızı gösteriyor. Bunun için de tablomuzu ikiye bölelim. Servis tablosu adında yeni bir tablo oluşturdum. Bu yeni tablomuzu ve ana tablomuzu ilişkilendirmek için de çalışan I D'si adında yeni bir kolon ekledim. Şimdi burada neyi fark ediyorum? Kolonun aldığı değerler ana tablomuzdaki eşsiz anahtar değerlerini gösteriyor. Yani bu ilişkiye de yabancı anahtar diyoruz. Gelelim üç N F'e. üç N F'in veri tabanı iki N F'e uygun olmalıdır. Anahtar olmayan hiçbir kolon bir diğerine, yani anahtar olmayan başka bir kolona bağlı olmamalıdır. Her kolon eşsiz anahtara tam bağlı olmalı. iki N F'de olan tablolar bir N F'e ve iki N F'e uygundur. üç N F örneğimize geçmeden önce iki N F'e tekrar dönelim. iki N F tablomuza tekrar baktığımızda araç kolonunun eşsiz anahtara değil de şoför kolonuna bağlı olduğunu görüyoruz. Bunun için de araç ve şoför kolonunu ayrı bir tabloya alarak tablolar arası ilişkiyi kurmamız gerek. Şimdi şoför tablosu adında yeni bir tablo oluşturdum. Bu tabloya şoför I D adında bir eşsiz anahtar kolonu ekledim ve servis tablomuzdaki şoför I D'si ile aralarında ilişki yaparak yabancı anahtar oluşturmuş olduk. Bu şekilde de üç N F kurallarının her birine uymuş olduk.